21. İşte o sırada tilki geldi. "Günaydın" dedi. Çevresine bakınıp kimseyi göremeyen Küçük Prens, "Günaydın" dedi tatlı bir sesle. "Buradayım" dedi ses, elma ağacının altında. "Kimsin sen" dedi Küçük Prens. Güzelliğine diyecek yok. "Ben tilkiyim. Gel oynayalım, canım çok sıkılıyor." "Seninle oynayamam, evcil değilim." "Kusuruma bakma" dedi Küçük Prens. Biraz düşündükten sonra ekledi. "Evcil ne demek?" "Buralı değilsin besbelli. Ne arıyorsun burada?" "İnsanları arıyorum." "Evcil ne demek?" "İnsanlar" dedi tilki. "İnsanların tüfekleri vardır, ava çıkarlar. Hepimizin rahatını kaçırırlar. Bir de kümeslerde tavuk beslerler. Başka dertleri yoktur. Yoksa piliç mi arıyorsun?" "Hayır, dost arıyorum." "Evcil ne demek?" "Artık kimselerin umursamadığı bir geleneğin gereği. Bağlar kurmak demektir." "Bağlar kurmak mı?" "Evet. Söz gelimi sen benim için şimdi yüz binlerce oğlan çocuğundan birisin. Ne senin bana bir ihtiyacın var ne de benim sana. Ben de senin için yüz binlerce tilkiden biriyim. Ama beni evcilleştirirsen birbirimize ihtiyaç duyarız. Sen benim için dünyada bir tane olursun. Ben de senin için." "Biraz biraz anlıyorum" dedi Küçük Prens. "Bir çiçek var, galiba beni evcilleştirdi." "Olabilir" dedi tilki. "Dünyada neler olmuyor ki? Ama bu dediğim dünyada olmadı." Tilki şaşırmış, meraklanmıştı. Yoksa başka bir gezegende mi? "Evet." "O gezegende avcı var mıdır?" "Yok." "Bak bu çok ilginç. Peki ya piliç?" "Yok." "Hiçbir şey tam istendiği gibi olmuyor" dedi tilki içini çekerek. Ama hemen konuya döndü. "Hayatımda hiç değişiklik yoktur. Ben piliçleri avlarım, insanlar beni avlar. Bütün piliçler birbirine benzer. Bütün insanlar da. Doğrusu epey sıkıcı. Ama beni bir evcilleştirsen hayatım günlük güneşlik oluverir. Öteki ayak seslerinden apayrı bir ayak sesi tanırım. O sesler korkuyla kovuğuma kaçırtır beni. Seninki ise tatlı bir ezgi gibi yer altından çağıracaktır. Bak öteki buğday tarlalarını görüyor musun? Ben ekmek yemem. Buğdayın önemi yok benim için. Buğday tarlaları bana bir şey demiyor. Bu çok acı ama senin saçın altın renginde. Beni evcilleştirsen ne iyi olurdu bir düşün. Altın rengindeki başaklar seni anımsatacak artık. Başaklardaki rüzgarı dinlemeye can atacağım." Tilki sustu ve uzun bir süre Küçük Prens'i süzdü. "Ne olursun evcilleştir beni" dedi.
Çok isterdim ama vaktim az. Dostlar edinmeli, yeni şeyler tanımalıyım. Yalnız evcilleştirdiğin şeyleri tanıyabilirsin dedi tilki. İnsanların tanımaya ayıracak zamanları yok artık. Aldıklarını hazır alıyorlar dükkanlardan. Ama dost satan dükkanlar olmadığı için dostsuz kalıyorlar. Dost istiyorsan beni evcilleştir işte. Evcilleştirmek için ne yapmalıyım? Çok sabırlı olmalısın. Önce benden biraz ötede çimenlerin arasında oturacaksın. Şöyle. Ben seni göz ucuyla süzeceğim. Sen ağzını açmayacaksın. Çünkü sözcükler yanlış anlama kaynağıdır. Her gün biraz daha yakınıma oturursun. Ertesi gün Küçük Prens yine geldi. Hep aynı saatte gelsen daha iyi olur dedi tilki. Söz gelimi öğleden sonra saat 4'te gelecek olsan ben saat 3'te mutlu olmaya başlarım. Her geçen dakika mutluluğum artar. Saat 4 dedi mi meraktan yerimde duramaz olurum. Mutluluğumun armağanını veririm sana. Ama gelişi güzel gelirsen içimi sana hangi saatte hazırlayacağımı bilemem. Ayinsiz olmuyor. Ayin nedir? O da artık kimsenin umursamadığı bir gelenek. Bir günü öbür günlerden, bir saati öbür saatlerden ayırır. Söz gelimi peşimdeki avcıların bir ayinleri var. Her perşembe köylü kızlarla dans ederler. Bu yüzden perşembe benim için eşsiz bir gündür. O gün bağlara kadar uzanırım. Avcılar belirsiz günlerde dans etselerdi, bütün günler birbirine benzeyecek, ben de hiç keyif çatamayacaktım. Küçük Prens tilkiyi evcilleştirdi. Ayrılık saati yaklaşınca tilki, "Ah" dedi, "gözyaşlarımı tutamayacağım." Suç sende dedi Küçük Prens. Sana kötülük etmeyi düşünmemiştim. Kendin istedin evcilleşmeyi. Orası öyle. Şimdi de gözyaşlarını tutamıyorsun. Orası öyle. Öyleyse bundan bir kazancın olmadı. Oldu, oldu dedi tilki. Başak tarlaları meselesi. Sonra ekledi. Git bir daha bak güllere. Seninkinin eşsiz olduğunu anlayacaksın. Sonra gel vedalaşalım. Sana bir sır vereceğim. Küçük Prens güllere bir daha bakmaya gitti. Siz benim gülüme hiç mi hiç benzemiyorsunuz. Şimdilik değersizsiniz. Ne sizi evcilleştiren olmuş, ne de siz kimseyi evcilleştirmişsiniz. Tilkim eskiden nasılsa öylesiniz. O da önceleri tilkilerden bir tilkiydi. Ama ben onu dost edindim. Şimdi dünyada bir tane. Güller güç duruma düşmüşlerdi. Güzelsiniz ama boşsunuz diye ekledi. Kimse sizin için canını vermez. Buradan geçen herhangi biri benim gülümün size benzediğini sansa bile o tek başına topunuzdan önemlidir. Çünkü üstünü fanusla örttüğüm odur. Rüzgardan koruduğum odur. Kelebek olsunlar diye bıraktığımız birkaç tanenin dışında bütün tırtılları uğrunda öldürdüğüm odur. Yakınmasına, böbürlenmesine, hatta susmasına kulak verdiğim odur. Çünkü benim gülümdür o. Sonra tilkiyle buluşmaya gitti. Hoşça kal dedi. Hoşça git dedi tilki.
Vereceğim sır çok basit. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Gerçeğin mayası gözle görülmez. Gülünü bunca önemli kılan uğrunda harcadığın zamandır. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Uğrunda harcadığım zamandır. İnsanlar bu gerçeği unuttular. Sen unutmamalısın. Evcilleştirdiğin şeyden her zaman sen sorumlusun. Gülünden sen sorumlusun. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Gülümden ben sorumluyum. 22. Günaydın dedi Küçük Prens. Günaydın dedi demiryolu makasçısı. Ne yapıyorsun burada? Yolcuları bölük bölük ayırıyorum. Onları taşıyan trenleri bazen sağa yolluyorum, bazen sola. Birden göz kamaştıran ışıklarıyla bir tren fırtına gibi geçerek makasçının kulübesini sarstı. Acele ediyorlar dedi Küçük Prens. Neden acaba? Makiniste sorsan o da bilmez. O sırada ters yönden göz alıcı ışıklarla ikinci bir tren fırtına gibi geçti. Ne çabuk döndüler. Bunlar onlar değil dedi makasçı. Bu karşıdan gelen tren. Bulundukları yerden memnun kalmamışlar herhalde. Kimse yerinden memnun değildir dedi makasçı. Bir üçüncü trenin göz alıcı ışıklar içinde fırtına gibi geçişini duydular. Bunlar da birinci trendeki yolcuların peşinde mi? Kimsenin peşinde değiller. Ya uyuyorlar ya da esniyorlardır şimdi. Yalnız çocuklar burunlarını cama yapıştırmışlardır. Zaten yalnız çocuklar ne aradıklarını bilirler dedi Küçük Prens. Bezden bir bebeğe bütün zamanlarını verirler. Varsa yoksa o bebektir. Ellerinden alınsa ağlarlar. Ne mutlu onlara dedi makasçı. 23. Günaydın dedi Küçük Prens. Günaydın dedi satıcı. Susuzluk giderici haplar satan bir adamdı bu. Haftada bir hap içtiniz mi artık içecek bir şey aramıyordunuz. Bunları neden satıyorsun diye sordu Küçük Prens. Zamanın boş yere harcanmasını önlemek için. Uzmanların hesabına göre bu haplar alınınca haftada 53 dakika kazanılıyor. Peki bu 53 dakikada ne yapacağız? Canın ne isterse. Keyfimce harcayacak 53 dakikam olsaydı ağır ağır bir çeşmeye doğru yürürdüm dedi Küçük Prens. 24. Uçağımın çölde bozuluşundan 8 gün sonraydı. Yedek içme suyumun son damlasını içerken satıcının öyküsünü anlatmıştı bana. Anıların çok güzel dedim Küçük Prens'e. Ama ben daha uçağımı onaramadım. İçecek suyum da kalmadı. Ben de bir çeşmeye doğru ağır ağır yürüyebilseydim mutlu olurdum.
Dostum tilki diye söze başladı. Sevgili küçüğüm, tilkinin bu konuyla ne ilgisi var? Neden olmasın? Ama susuzluktan öleceğim neredeyse. Mantığımı kavrayamamıştı. İnsan susuzluktan ölecek olsa bile bir dostu olması içini serinletiyor. Söz gelimi ben bir tilki dostum var diye çok sevinçliyim. İçinde bulunduğum tehlikeyi yeterince anlayamıyor dedim kendi kendime. Açlık, susuzluk görmemiş. Birazcık güneş yetiyor ona. Bana baktı bir süre, düşüncelerimi okudu. Ben de susadım. Bir kuyu arasak? Bitkince elimi salladım. Uçsuz bucaksız çölde şansa güvenerek bir kuyu aramak serüven olurdu. Yine de yürüdük. Biz saatlerce konuşmadan yürüye duralım, karanlık çökmüş, yıldızlar parıldamaya başlamıştı. Susuzluktan yanıyordum. Düşteymiş gibi görüyordum yıldızları. Küçük Prens'in sözleri belleğimde dönüp duruyordu. Demek sen de susadın dedim. Ama soruma karşılık vermedi. Su yüreğe de iyi gelebilir dedi yalnızca. Dediğini anlamamıştım ama sustum. Onu sorguya çekmemek gerektiğini öğrenmiştim. Yorulmuştu, oturdu. Ben de yanına çöktüm. Kısa bir sessizlikten sonra konuştu. Yıldızlar gözden ırak bir çiçek yüzünden güzeldirler. Doğru dedim ve başka söz etmeden ay ışığı altında uzanan kum tepelerine baktım. Çok güzel dedi Küçük Prens. Haklıydı. Çölü hep sevmişimdir. Bir kum tepeciğine oturursunuz, bir şey görmez, bir şey duymazsınız. Yine de sessizlikte bir nabız atar, bir pırıltı kımıldar. Bir yerde bir koyunun saklı oluşudur çöle güzellik veren dedi Küçük Prens. Kumdaki gizemli parıltıyı birdenbire kavramak beni şaşkına çevirmişti. Küçükken eski bir evde otururduk. Efsaneye göre bir define saklıydı orada. Tabii kimse definenin nasıl bulunacağını bilmiyor, aramaya da kalkmıyordu. Ama evimiz bir masal havası kazanmıştı. Evim yüreğinin derinliklerinde bir sır saklıyordu. Doğru dedim Küçük Prens'e. Ev olsun, yıldızlar olsun, çöl olsun, hepsi de güzelliğini gizliliğe borçlu. Tilkimin görüşüne katılmana sevindim dedi. Küçük Prens uykuya dalınca onu kollarıma alarak yola çıktım. Duygulanmış, coşmuştum. Kollarımda sırça bir hazine taşıyordum sanki. Sanki yeryüzünde ondan daha kolay örselenebilen bir nesne yoktu. Ay ışığında o solgun alna, o yumulu gözlere, rüzgarda uçuşan o saçlara bakıyor, kendi kendime diyordum ki, bu gördüğüm sadece kabuğu, içinde gizlenen gözle görülemez. Dudakları gülümseyecekmiş gibi yarı aralanınca, şu kollarımda uyuyan küçük varlığın bana asıl coşku veren yanı diye düşündüm. Bir çiçeğe, uyurken bile benliğinde lamba alevi gibi yanan bir gül görüntüsüne olan bağlılığıdır. Şimdi daha da çabuk örselenebilirmiş gibi geliyordu bana. Alevleri korumak gerekir. Yoksa küçük bir esintiyle sönüverirler. Yürüye yürüye şafakta kuyuya vardım.
25. Küçük Prens, insanlar hızlı trenlere biniyorlar ama ne aradıklarını bildikleri yok. Koşuyor, heyecanlanıyor, dönüp duruyorlar dedi. Sonra ekledi. Bunca çabaya değse bari. Vardığımız kuyu çöl kuyularına benzemiyordu. Çöl kuyuları kumda açılmış ufak deliklerdir. Buysa bir köy kuyusunu andırıyordu. Ne var ki görünürlerde köy filan yoktu. Düş görüyordum herhalde. Çok tuhaf dedim Küçük Prens'e. Her şey hazır. Çıkrık, kova, ip. Güldü. İpi tutarak çıkrığı çevirdi. Çıkrık rüzgarın uğramayı unuttuğu bir fırıldak gibi inliyordu. Duyuyor musun dedi Küçük Prens. Kuyuyu uyandırdık, şarkı söylüyor. Yorulmasını istemiyordum. İpi bana bırak dedim. Sana ağır gelir. Kovayı kuyunun ağzına kadar çektim, dayadım. Yorulmuştum ama mutluydum. Çıkrığın ezgisi kulaklarımdaydı. Kıpırdayan suda güneşin kımıldadığını görüyordum. Bu suya susamıştım dedi Küçük Prens. Ver de içeyim. Neyi aradığını anlamıştım. Kovayı dudaklarına kaldırdım. Gözlerini kapayıp içti. Bir şölen içkisiymiş gibi tatlı, bildiğimiz içkilerden bayağı başkaydı bu su. Tatlılığı yıldızların altındaki yürüyüşten, çıkrığın ezgisinden, kollarımdaki güçten geliyordu. Bir armağan gibi iç açıcıydı. Küçükken Noel ağacının ışıkları, gece duasının ezgisi, gülümseyen yüzlerin sevecenliği işte böyle bir parıltı katardı aldığım armağana. Sizin dünyada insanlar dedi Küçük Prens, bir bahçede 5000 gül yetiştiriyorlar, yine de aradıklarını bulamıyorlar. Bulamıyorlar dedim. Oysa aradıkları tek bir gülde, bir damla suda bulunabilir. Doğru dedim. Küçük Prens ekledi. Ama gözler kördür. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman gerçeği görebilir. Suyu içmiştim. Soluklarım düzene girmişti. Şafakta kum bal rengindedir. Bal rengi de mutluluğuma ekleniyordu. Peki neydi beni hüzünlendiren? Küçük Prens yumuşak bir sesle, "Sözünü tutmalısın" dedi yanıma oturarak. Hangi sözümü? Koyunum için bir tasma. Çiçekten ben sorumluyum. Cebimden resimlerin taslaklarını çıkardım. Küçük Prens onları inceledi ve güldü. Senin baobaplar da lahanaya benzemiş. Aa, oysa ben övünüyordum baobaplarımla. Tilkiye gelince kulaklarına bak, sanki birer boynuz. Ne uzun yapmışsın. Yine güldü. Böyle dememeliydin küçük dostum dedim. Ben yalnız boğa yılanlarının içten ve dıştan görünüşlerini çizebilirim. Üzme canını dedi. Çocuklar anlar. Ben de koyuna bir tasma çizdim. Ona uzatırken içim titriyordu.
Bilmediğim tasaların var galiba dedim. Soruma karşılık vermedi. Dedi ki, biliyor musun, yarın dünyaya inişimin yıl dönümü. Biraz sustuktan sonra tam da buralara inmiştim dedi. Kızarmıştı. Nedenini anlamadan içimde tuhaf bir eziklik duydum yine. Sormaktan kendimi alamadım. Demek bir hafta önce ilk karşılaştığımızda en yakın yerleşim merkezinden 1000 mil uzakta tek başına dolaşıp durman bir rastlantı değildi. İndiğin yere dönüyordun. Küçük Prens yine kızardı. Biraz duraksayarak sordum. Belki de yıl dönümü içindi. Küçük Prens yine kızardı. Kendisine sorulanlara hiç karşılık vermezdi. Ama insanın yüzünün kızarması evet anlamına gelir değil mi? İçimde bir korku var dedim. Sözümü kesti. Şimdi sen çalışmalısın. Uçağının başına dönmelisin. Seni burada bekleyeceğim. Yarın akşam gel. Ama içime kuşku düşmüştü bir kere. Tilkiyi anımsadım. Birinin sizi evcilleştirmesine izin verirseniz gözyaşlarını da hesaba katmalısınız. 26. Kuyunun yanında eski bir taş duvarın yıkıntısı vardı. Ertesi akşam işten döndüğümde uzaktan Küçük Prens'i bu duvarın üstüne oturmuş bacaklarını sallar gördüm. Şöyle diyordu. Demek aklında kalmamış. Tam burası değildi. Başka biri bir şey demiş olmalıydı ki karşılık verdi. Evet evet bugün ama burada değil. Duvara doğru yürüdüm. Konuştuğu kimseyi ne görüyor ne de duyuyordum. Küçük Prens yine karşılık verdi. Tamam, kumda ayak izlerimin başladığı yeri göreceksin. Orada durup beni bekleyeceksin. Bu gece geleceğim. Duvara 20 metre kalmıştı. Hala kimseyi göremiyordum. Bir sessizlikten sonra Küçük Prens yine konuştu. Vereceğin zehir çok mu iyi? Uzun süre acı çekmeyeceğim değil mi? Yüreğim ağzımda öylece kala kaldım. Hala anlamıyordum. Hadi şimdi git. Aşağı inmek istiyorum. Gözlerim duvarın dibine kayınca havaya sıçradım. İnsanı 30 saniyede öldüren sarı yılanlardan biri Küçük Prens'in karşısında duruyordu. Tabancamı çekmek için elimi cebime atarken bir yandan da koşmaya başladım. Ancak çıkardığım gürültüyü duyan yılan kapatılan bir fıskiye gibi kumlarda yavaşça aktı. Madeni bir ses çıkararak taşların arasına kaydı usulca. Küçük dostumu kollarıma almak için tam vaktinde yetişmiştim. Yüzü bembeyaz olmuştu. Bu da ne demek diye sordum. Yılanlarla mı konuşmaya başladın? Hep boynuna bağladığı sarı atkıyı gevşettim, şakaklarını ıslattım, su içirdim.
Ama soru soracak cesaretim yoktu. Dolu dolu yüzüme baktı ve kollarını boynuma doladı. Yüreği vurulmuş bir kuşun yüreği gibi çarpıyordu. Dedi ki, uçaktaki aksaklığı bulmana çok sevindim. Artık ülkene dönebilirsin. Sen nereden biliyorsun? Ona onarım işinin umulmadık bir anda başarıyla sonuçlandığını haber vermeye gelmiştim. Soruya karşılık vermeden, ben de gezegenime dönüyorum bugün dedi. Sonra üzgün bir sesle ekledi. Benimki çok daha uzakta, çok daha güç. Olağanüstü bir şeylerin döndüğünü sezinliyordum. Onu kollarımda küçük bir çocuk gibi sıkıyordum. Ama bir uçuruma son hızla atılmasına engel olamayacakmışım gibi geliyordu bana. Derin düşüncelere dalmıştı galiba. Senin koyunu aldım, sandığı da, tasmayı da. Hüzünle gülümsedi. Uzun süre bekledim. Yavaş yavaş kendine geliyordu. Küçük dostum dedim. Korkuyor musun? Korkuyordu kuşkusuz. Hafifçe gülümsedi. Bu akşam daha çok korkacağım. Yeniden o çaresizlik duygusuyla buz gibi oldum. Anladım ki bu gülüşü bir daha görmezsem yapamam. Benim için çölde bir kaynaktı gülüşü. Küçük dostum dedim. Hadi bir daha gül de göreyim. Bu gece tam bir yıl oluyor dedi. Yıldızım geçen yıl dünyaya indiğim yerin tam üstüne gelecek. Dostum, bu yılanın, buluşma yerinin ve yıldızının kötü bir düş olduğunu söyle bana. Yine karşılık vermedi. Gerçeğin mayası gözle görülmez dedi. Biliyorum. Çiçek için de bu böyledir. Bir yıldızda yaşayan çiçeği seversen, geceleri gökyüzüne bakmak güzel gelir. Bütün yıldızlar çiçeğe durur. Biliyorum. Su için de öyle. Bana sunduğun su, o çıkrıkla o ip yüzünden müzik gibi gelmişti. Ne güzeldi değil mi? Güzeldi biliyorum. Gece yıldızlara bakarsın. Benim ülkem o kadar küçük ki nerede olduğunu göremezsin bakınca. Ama böylesi daha iyi. Yıldızım herhangi bir yıldız olacak senin için. Böylece bütün yıldızları gözlemeyi seveceksin. Hepsi dostun olacak. Şimdi sana armağanını verme sırası geldi. Güldü yine. Küçük dostum, biricik küçük dostum. Bu gülüşü duymak öyle güzel ki. Benim armağanım da bu işte. Hani suyu içtiğimiz zaman var ya, hep öyle olacak. Ne demek istiyorsun? Herkesin bir yıldızı var ama kimseninki birbirine benzemiyor. Yolcular için pusula, kimileri için ufak tefek bir ışık, bilginler için çözülmesi gereken bir sorudur yıldızlar. Sözünü ettiğim iş adamına göre ise altından başka bir şey değildirler. Gel gelelim bütün bu yıldızlar suskundur. Yalnız sen herkesten ayrı göreceksin onları. Ne demek istiyorsun? Onlardan birinde ben oturuyorum, ben gülüyorum diye geceleri gökyüzüne baktığında sana bütün yıldızlar gülüyormuş gibi gelecek. Gülmeyi bilen yıldızların olacak senin. Sonra yine güldü. Bir gün üzüntün geçince, çünkü zamanla geçmeyecek üzüntü yoktur, Beni tanımış olduğuna sevineceksin. Hep dostum olarak kalacaksın. Gülmek isteyeceksin benimle birlikte. Koşup pencereyi açacaksın. Gökyüzüne gülerek baktığını gören dostların şaşacaklar. Onlara diyeceksin ki, evet ne olmuş, yıldızlara bakarken gülerim ben. Seni deli sanacaklar. Başına çorap öreceğim bir güzel. Yine güldü. Sanki sana yıldız yerine gülmeyi bilen bir sürü çan vermişim gibi. Yine güldü, sonra ciddileşti. Bu gece gelme. Seni bırakmam dedim. Acı çektiğimi sanacaksın. Ölüyormuşum gibi gelecek. Bu işler böyle. Görme daha iyi. Zaten değmez. Seni bırakmam. Kaygılanmıştı. Yılan gelecek ama. Seni sokmasın. Yılanlar kötü yaratıklardır. Üstelik benim yılan eğlence olsun diye sokabilir. Bırakmam seni. Birden içi rahatladı. Neyse ki ikinci kez sokacak zehirleri kalmaz yılanların. O gece yola çıkışını göremedim. Sessizce sıvışmıştı. Yetiştiğimde çabuk ve kararlı adımlarla yürüyordu. Geldin mi demekle yetindi. Elimi tuttu. Hala kaygılar içindeydi. Gelmekle iyi etmedin. Acı çekeceksin. Ölmüş görüneceğim. Gerçekte ölmeyeceğim oysa. Susuyordum. Anlıyorsun değil mi? Yol uzun. Bu bedeni taşıyamam. Çok ağır. Susuyordum. Bırakılmış eski bir deniz kabuğu gibi olacak kalıbım. Eski deniz kabuklarına acınmaz ki. Susuyordum. Cesareti azıcık kırılmıştı ama bir çaba daha gösterdi. Bak ne güzel olacak. Ben de yıldızlara bakacağım. Bütün yıldızlar çıkrığı paslı birer kuyu olacak. Hepsi taze su sunacaklar bana. Susuyordum. Göreceksin ne eğleneceğiz. Senin 500 milyon çanın, benim 500 milyon çeşmem olacak. Gözyaşları konuşmasını engelliyordu. İşte geldik. Bırak gideyim. Korkudan yere oturdu. Dedi ki, biliyorsun bir çiçeğim var. Ondan ben sorumluyum. Öyle güçsüz, öyle saf ki. Hiçbir işe yaramayan dört dikeninden başka kendini savunacak silahı yok. Ben de artık ayakta duramadığımdan yere çöktüm. İşte böyle dedi. Bir an durakladı, sonra kalktı. Bir adım attı ileriye. Ben kıpırdayamıyordum. Bileğinin yanında sarı bir parıltı gördüm. Hareketsiz kaldı. Bağırmadı. Usulca bir ağaç gibi yıkıldı. Gürültü bile çıkarmadı. Her yan kumdu.
27. 6 yıl geçti aradan. Daha bu öyküyü kimseye anlatmadım. Dönüşümde rastladığım dostlar beni sapasağlam gördüklerine sevindiler. Kederliydim ama onlara yorgunum dedim. Şimdi biraz biraz geçti üzüntüm. Yani tam değil. Küçük Prens'in gezegenine döndüğünü biliyorum. Çünkü o sabah gün doğarken bedenine rastlayamamıştım. Öyle ağır bir gövde değildi. Şimdi geceleri yıldızları dinlemeyi seviyorum. 500 milyon çan çalıyor sanki. Ne var ki umulmadık bir yanlış yapmışım. Küçük Prens'in istediği tasmayı çizerken kayış kısmını yapmayı unutmuşum. Koyununu bağlayamayacak. Düşünüyorum, gezegende neler oldu acaba? Belki de koyun çiçeği yemiştir. Kimi zaman olamaz diyorum kendi kendime. Küçük Prens her gece çiçeği fanusa koyar, koyununu göz altında tutar. Böyle deyince mutluluklar dolduruyor içimi. Bütün yıldızların gülüşü bir tatlılık kazanıyor. Kimi zaman da eyvah diyorum. Ya dalgınlık ettiyse işimiz tamam. Belki bir akşam fanusu unuttu ya da koyun geceliğin sessizce kaçıverdi. Küçük çanlar o saat gözyaşına dönüşüyor. Büyük bir karanlık perdesi var bu olayda. Neresi olursa olsun bir yerde hiç görmediğimiz bir koyunun bir gülü yiyip yemediği Küçük Prens'i seven bizler için çok şeyi değiştirir. Gökyüzüne bakın ve sorun kendi kendinize. Evet mi? Hayır mı? Koyun çiçeği yedi mi? Yemedi mi? Bakın nasıl her şey değişecek. Ve hiçbir büyük bunun nedenle önemli olduğunu anlayamayacaktır. Bu benim için dünyanın en güzel ve en hüzünlü resmidir. Bir önceki sayfadaki resmin aynıdır ama belleğinize iyice yerleşsin diye bir daha çizdim. Küçük Prens'in yeryüzünde göründüğü ve kaybolduğu yerdir burası. Bu resmi iyice inceleyin ki bir gün yolunuz Afrika'ya çöle düşerse orayı tanıyabilirsiniz. Yolculuğunuzda bu noktaya gelince ne olur acele etmeyin. Bir süre yıldızın tam altında bekleyin. Karşınıza bir çocuk çıkıyorsa, gülüyorsa, altın saçları varsa, sorulara karşılık vermiyorsa biliniz ki odur. O zaman ne olur yüreğime su serpin. Haber salın, geri döndüğünü bildirin bana.